Kızım bir ekmek verir misin bana?
Buyur baba.
Ee, Serkan gelmiyor mu?
Uyanmıştı, gelir şimdi. Aman diyeyim, o gelmeden bir an önce kahvaltımızı bitirelim de maazallah kıtlık mıtlık çıkar. Şu sıra iştah pek açık.
Benim kahvaltıdan sonra bir dışarı çıkmam lazım.
Nereye anneciğim, ben de geleyim seninle.
Okullar açıldı ya, Sarp'ın kaydını yaptırmamız lazım.
Hmm. Ha doğru. Aslında geç bile kaldık bu okula kayıt işinde.
Sen de mi bizle geleceksin?
O ne demek oğlum? Tabii ki geleceğim. E ben de senin velinim.
Sarp, bugün senin gelmene gerek yok oğlum. Biz babanla okulları gezeriz. Zaten bulursak beraber gideriz, olur mu?
Tamam anne.
Oh, oh çok güzel. Evimize mektepli bir çocuk bereketi gelecek. <laughs>
Ne bereketiymiş bu dedeciğim?
İlim ve irfan bereketi. Ne bereketi olacak? Bir evde mektepli bir çocuk olursa ama o evin sırtı yere gelmez. Hayırlı ve uğurlu bir evlat olur o. Öyle değil mi?
Aa, tabii. Eline mesleğini alan çocuğun evine de faydası olur.
Tabii tahsil okumak çok önemli, çok.
Doğru.
Günaydın herkese.
Hah, geldi hayırsız evlat. Gelin kaçıran iki.
Hayri.
Ne?
Abi annemle babam bugün okul bakmaya gidecekler. Yani okula burada başlıyorum.
Öyle mi? <laughs> Hayırlı olsun kardeşim. Başla da beraber matematik, fizik çalışırız, kapışırız.
Olur olur çalışırız.
Aa.
Heh.
Kahvaltı etmeyecek misin?
Çok acil işlerim var, atölyeye gitmem lazım. Hadi size afiyet olsun, görüşürüz.
Onunla doymazsın.
Biliyorum.
Her şey böyle böyle.
Alizeciğim sana bir şey söyleyeceğim. Canım bak, ben seni çok iyi anlıyorum. Ortada sana oynanmış bir oyun var. Sana söylenmiş bir yalan var. Buraya kadar çok haklısın. Ama bundan sonrası benim kafamı karıştırıyor.
Neden?
Çünkü hayatım, bu oyunu sana oynayan iki kişi. Biri Serkan, biri baban. Yani babanı affedip Serkan'ı affetmemiş olmanı anlayamıyorum ben.
Ama biri babam ya...
E biri de kocan. Üzgünüm ama ortada bir çifte standart yok mu sence de? Yani ben gerçekten bunun sebebini çok merak ediyorum.
Ee, tamam halacığım ya, sonra konuşuruz. Ben senin çayını tazeleyeyim.
Aşkım oturur musun lütfen? Bırak şimdi çayımayı. Sen benim soruma cevap ver lütfen.
<laughs> E, halacığım kusura bakma, bunu gerçekten açmam lazım. Efendim Tuğçe.
Alize, şu an her neredeysen işini gücünü bırakıyorsun, otele geliyorsun.
Niye?
Çünkü o Bahattin isimli o tarifsiz salakla az önce kavga ettik, birbirimize girdik.
Ha, ne oldu yani? Biz ayrılınca siz de mi ayrılmış sayıldınız?
Hayır canım. Erkek dayanışması oldu. Kalktı geldi o Serkan'ı bana savundu ya. Hayır yani bana. Hani bana bir de. İnanabiliyor musun? Gözümün içine baka baka bunu yaptı ya.
Ee, peki küs müsünüz şu an?
Ay küsüz tabii ki. Hem ben o salakla ne konuşacakmışım? O gitsin o oyuncu, o yalancı arkadaşlarını savunsun anca.
E, tamam dur, sakin ol, sakin ol. Zaten evde bastı bana. Geleceğim ben, gelince konuşuruz.
İyi tamam. Hadi.
Dünya dönüyor.